Herkese merhabalar. Bugün sizlere un helvası yapacağım. Bunun için hemen gerekli olan malzemelerimi saymak istiyorum. Görmüş olduğunuz bardakla üç bardak şeker, üç bardak su. Şerbetimiz için bir kaba aldım ve şekerimiz eriyene kadar bu şekilde karıştırma işlemine devam edeceğiz. Diğer bir kabımıza ise üç buçuk su bardağı, yine aynı bardakla üç buçuk su bardağı un, bir su bardağı ayçiçek yağı, yüz yirmi beş gram tereyağım var. Tereyağı kullanmak istemeyenler margarin de kullanabilirler kavurmak için. Ee, hemen kavurma işlemimize tavamıza yağımızı alarak başlıyoruz. Evet, yağlarımızı tavamıza aldık. Güzelce kızardıktan sonra unumuzu ilave edeceğiz. Un helvası yaparken, e, biraz eziyetli bir iş gözükse de ama yapıldıktan sonra kesinlikle emeğin karşılığını aldığınıza inanıyorum. Dediğim gibi ölçüleri tamamen birebir tutmakta. Eğer azaltmak isterseniz keyfinize bağlı bir durum. Ona göre ölçüleri yarı yarıya da indirebilirsiniz. Yağımız bir kenarda erimeye başlamışken diğer tarafta bahsetmiş olduğum şekerimi suyla karıştırıyorum. Helva yapanlar bilirler, direkt şekeri helvayla buluşturanlar da var. Ben o şekilde değil, bu, bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Tercih sebebime gelince şerbetle buluşunca gördüğünüz gibi koyu kıvamlı bir hal alıyor. Bunu direkt helvaya koyunca yumuşak kıvamlı bir helva elde ediyoruz. Direkt toz şekeri koyduğumuzda ise toz şekerler pütür pütür ağzımıza geliyor helva esnasında. Ben o şekilde sevmediğim için böyle yapmayı tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi şekerimiz de suyla tamamen karışmış durumda. Evet, yağımız güzel eridi. Şimdi unla buluşturma zamanı. Unumuzu tamamını gördüğünüz gibi döktüm. Tavamın altını kıstım. En zor kısmına geldik diyebiliriz. Şimdi güzelce unumuzu kahverengi renk alana kadar, zaten siz bunu kavurunca anlayacaksınız renk değişimini. O sizin tamamen arzunuza da bağlı. Ben rengini biraz koyultana kadar epey bir kavurma işlemine devam edeceğim. Gördüğünüz gibi kavurma işlemine devam ediyorum. Bu kısım biraz dediğim gibi zaman alan, sabır isteyen bir kısım. Yaklaşık on beş yirmi dakikayı buluyor kavurma işlemimiz. Rengimiz atana kadar bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi rengimiz değişmeye başladı. Kahverengi renk almaya başladı. Bundan sonrası tamamen sizin arzunuza bağlı. Daha koyultabilir ya da bu şekilde de tamamlayabilirsiniz. Ben çok hafif bir kararma olduktan sonra hemen şerbetini ilave edeceğim. Çok az, biraz daha bekleyeceğiz. Şimdi helvamız kavruldu. Şerbetleme aşamasına geçeceğiz. Burası en dikkat etmemiz noktalardan birisi. Ocağımızın altını tamamen kıstık. Şerbetimizi aldık ve gözükmüyor bir saniye. Şerbetimizi azar azar dökerek, dökerek bir mikser yardımıyla karıştırarak helvamızı yapmaya devam ediyoruz. Evet. Helvamızın topaklaşmaması için ocağımızın altını kıstık ve sürekli karıştırarak bu şekilde helvamızı yapmaya devam ediyoruz. Evet, altını açıyoruz ocağımızı. Gördüğünüz gibi helvam katılaşmaya başladı. Bu esnada tekrar altını kısıyoruz. Topaklanmaması için sürekli karıştırmanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi sertleşmeye başladı. Evet, bitimine çok az kaldı. Asıl kıvamını soğuduktan sonra alacaktır. Bu şekilde belki gözünüze daha yumuşak gözükebilir. Ama soğuduktan sonra daha sertleşiyor. Başında da söylediğim gibi tam bu ölçüde yaparsanız yumuşak kıvamlı, çok lezzetli bir un helvası elde edeceksiniz. Gördüğünüz gibi katılaştı.
Çok az bir karıştırdıktan sonra altını kapatıp şekil vermek istiyorsanız sıcakken verebilirsiniz. İster tepsiye bu şekilde döküp kesebilir, soğuduktan sonra servis yapabilir. İsterseniz bir yemek kaşığı yardımı ile tek tek alarak bir tabağa porsiyon usulü de yapabilirsiniz. Evet. Helvamız hazır. Evet, helvamı ben bahsettiğim gibi yemek kaşığımı şu şekilde alıp tabağıma bu şekilde dizmeye devam ediyorum. Sizler tamamen arzunuza bağlı bir şekilde servisinizi yapabilirsiniz. Daha kolay bir sunum hazırlamak istiyorsanız bir tepsiye komplesini döküp yaydıktan sonra, soğuduktan sonra kesme işlemini yaparak o şekilde de servis yapılabilir. Arzunuza göre fıstık da ilave edebilirsiniz. Ben fıstıksız yapmayı tercih ettim. Şöyle yan yana koyabiliriz. Un helvamız görmüş olduğunuz gibi hazır. Şimdiden tarifimi denemek isteyenlere afiyet olsun. Hepinize iyi akşamlar dilerim.